En çok sorulan sorularda bugün sizlere birbirine benzer üç maddeyi aktaracağız. İlki, dükkanlar aidat öder mi? Yani apartmanların altında bulunan iş yerleri aidata katılma zorunluluğu var mıdır? Birincisi, kanun bağımsız bölümleri daire veya iş yeri olarak ayırmamıştır. Buna göre Kat Mülkiyet Kanunu'nun yirminci maddesi gereği aksi bir karar alınmadıkça, yani yönetim e, genel kurulu yapıp aksine bir karar almadıkça ya da yönetim planında aksi bir madde olmadığı sürece iş yerleri de tüm giderlere eşit oranda katılmak zorundadır. Yine buna benzer bir konuda e, kat malikleri ortak alan veya tesisler üzerinde bulunan kullanma hakkından vazgeçemez. Yani e, dairesinin e, bağımsız bölümünün durumundan dolayı ihtiyacının olmadığını e, ya da kullanma gereği duymadığını ileri sürerek ortak alan aidatına e, katılmama şansı yok. E, Yani şöyle örnek vermek gerekirse birinci kattaki dairelerin işte asansör giderlerine katılmak istememesi gibi. E, Kanunda böyle bir maddeye yer yok. Yani tüm kat malikleri, e, hatta dükkanlar dahil ortak gider aidatlarına, asansör dahil hepsine katılmak zorundadır. Son olarak diğer e, sorularla bağlantılı olarak boş dairelerle ilgili. E, kanun, Kat Mülkiyet Kanunu kapsamında yer alan aidat hükümlerine göre boş daireler aidat ödemekten kaçınamaz. Yani dairem boş, kullanmıyorum, bu yüzden aidat ödemeyeceğim gibi e, bir ayrıcalık e, kanunda maalesef yok. Ödemediği takdirde yasal işlem başlatma hakkı vardır. O yüzden boş daireler de aidat ödemek zorundadır. Neye göre? Tabii ki hepsi Kat Mülkiyet Kanunu'na göre.